Kuruyor yukarıda.
Ya hayır, bundan ne istediniz? Amına koydumun Rio'su. Ha?
Sorma.
Şurada bir eğlencemiz vardı ya.
Yardımcı oldum.
O da orada.
Deş atacağım.
O da orada.
Oy.
Helal.
Aa şey kutun orada, kutun orada.
Bir basalım mı? 120 ya. Ya sikeceğim ya. Bıktım artık ya birader. Vallahi bıktım ya.
Ne oldu lan?
Yine şorttan bana sıktı kanka ya. Sen de çıkıyorsun. Niye sana değil bana? Ha? Söyle ya. Söyle bana mantıklı bir şey söyle. İlk sen çıkıyorsun ya. Amına koydum çocuğu ya.
Lan nasıl ölmüyor 80?
B kuruyor.
Kanka Sage'in kalkanı yok.
A kuruyor.
Ha B kuruyor.
Oy!
Helal lan. Ne yapıyorsun?
O neymiş lan?
Oy. Delirdim delirdim.
O neymiş oğlum?
Hile açmış kanka.
Birisi window.
Oy.
Ya.
Basit işler oğlum.
<laughs>
Bir şehvet de yalıyor harbi.
Harbi abi.
Acecine gelmiş çocuk amına.
Elal ciddiyim, 40.000 LP bu arada.
Mal.
Niye ses verdin?
Duydu.
Window lan.
Heaven geldi.
Aman window. De hepinize geçmiş olsun. Aha. Nani?
Lan yat sen kimsin?
Uy, sahnenin güzelliğine bak amına koyayım. Tak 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 tak.
Heaven atladı aşağı.
Default olabilir.
Amına koyayım.
One enemy remaining. Last player standing.
Vur lan onu. Ya kanka, <laughs> Moz yemin ederim daha fazla aşağı inmedi ama.
İkisi de orada kanka.
One enemy remaining.
Ananı.
Last player standing.
Helal helal.
80 atmayı. Ananın amına koyayım o.
Spike down A. One enemy remaining.
Flawless.
Bura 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 bura.
You should run.
Yoru burada.
Enemy spotted.
Kanka çocuk Heaven çok kötüydü. Çok.
Sometimes you gotta get your hands dirty.
Spike is safe.